Evet
Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Click Marathon Game oynuyoruz. Ee, arkadaşlar bugün e, mouse tıklama yarışı yapacağız. Yanımda oyun oyun çılgınından Umut var. Hoş geldin Umut.
hoş bulduk. Evet arkadaşlar, ilk ilk Batu başlayacak. Yani ben burayı açtım.
Aynen, ilk ben başlayayım. Şu, ay nereye girdim ya?
Evet arkadaşlar, jitter click var.
Aynen var abi, şuradan.
Yani gidecek mi?
Şöyle yapayım ki daha rahat görün. Görüyor musun Umut?
Hı?
Başlatıyorum beyler.
Arkadaşlar ben de çalışıyorum. Hemen ikide bir ekrandan ekran büyüyüp küçülebilir. Oha, yüz elli falan geçemem arkadaşlar, benim imkansız.
yüz yetmiş iki beyler, yüz yetmiş iki hiç zorlanmadım aslında, iki yüz yapardım ama saniye yetmedi. Şimdi Umut yapsın ekran paylaşımını açıp.
<laughs> Ben de ümit beklemiyorum.
Ah, yüz yetmiş iki, hadi başla.
Başlıyorum.
İkili mouse'tan yapıyor. Değil mi?
Ela bizler gibi yapamayacak mıyız?
Oğlum ikili mouse'tan niye yapıyor?
İkili mouse'tan yapmıyorum ki.
Ha.
Yani yüz yaparsam sevineceğim. Şu anda ben jitter click falan yapmıyorum.
Ee, Umut.
Normal gidiyorum.
Hmm, evet yüz yirmi altı. Tamam. Ee, bu videoda bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Umut diyeceğim bir şey var mı?
Yani bir arkadaşlar.
Umut diyeceğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar. Yok kanka. Benim kanalıma abone olun. Bir iki tane uzun saçlı abone olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.